Hepinize selam Twiglerim. Ben Toca Twig. Peki bu videoda ne yapacağız, öncelikle ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bu videoda size nasıl Tocatuber yani nasıl Tocatuber olacağınızı anlatacağım. Bir dakika, kameramızı da açalım bir dakika. Kameramı açmışım, ev kameramı, neyse. Nasıl Tocatuber olunca söylemedim. Nasıl Tocatuber olunacağını anlatacağım arkadaş. Bir dakika. Ya of, çeri açmış bunu. Of, videonun arkasına falan. Ne? Neyse arkadaşlar, nasıl Tocatuber olunacağına ilgili böyle küçük küçük şeyler anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ilk başta Tocatuber ne? Ondan başlayalım. Anne ya bir gelsene. Anneciğim video çekiyorum, sonra gelsem. Anne bir gel ya. Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu tatlım? Anne bak bu böyle şey yapıyor mu olmuyor. Tamam yenisini alırız. Ama ben şimdi istiyorum anne. Tamam Çeri, bırak şunu, başka bir şey oyna. Video çekiyorum burada. Tamam. Anne ya bir şey söyleyeceğim. Bu da çok kötü. Çeri'cim bir sessiz olur musun? Video çekiyorum. Sen anne neyin varsa oyna, bak sana logo konuşamadım. Legoları da indireyim. Bak bunlarla oyna. İstersen bununla oyna. Bir sürü şeyin var. Onlarla oyna tatlım. Of anne. Neyse arkadaşlar işte nasıl Tocatuber olunacak onu anlatıyorum. Tocatuber ne demek? Tocatuber'da arkadaşlar YouTube'a ama Toca Life World videoları çeken, yani benim gibi. Mesela ben Tocatuber'ım, Toca Twig olarak bir Tocatuber'ım. Ben yaparken nasıl kanalımı büyütüyorum falan bunlardan bahsedeceğim. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle ilk aşamamız kanal açmak. Tabii ki de bu her seferinde olması gereken bir şey. Kanal açmak lazım. Ve arkadaşlar kanalınız isminde böyle güzel bir şey yapabilirsiniz. Mesela ben arkadaşlar eskiden neydi benim adım? Nergis'in Dünyası. Çok saçmaydı çünkü Nergis'in Dünyası böyle hiç Tocatuber ismi gibi gelmiyordu. Sonra Toka Nergis yaptım. Ay, oyun dondum. Neyse. Toka Nergis yaptım arkadaşlar. Ondan sonra da Toca Twig yaptım. Zaten bir iki gün önce falan Toca Twig yaptım. O yüzden çok önemli değil. İşte siz arkadaşlar bunun gibi güzel isimler bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar unutmayın, başka kimse de olmayan isimler bunun. Yoksa mesela örneğin Toca Twig yaparsanız olmaz. Çünkü o benim kanalımın ismi. Benden kopya çekmişsiniz gibi olur. Kopyala yapıştır yapmışsınız gibi olur. Birinci maddemiz bu arkadaşlar. Kimseye benzemeyin. Kimse arkadaşlar benzemeyin. İkinci maddemiz arkadaşlar açıklamalarınızı çok güzel yazın. Mesela arkadaşlar video açıklamaları değil, böyle kanal açıklamanız. Arkadaşlar mesela şöyle bırakmayın. Abone olun, like atın, işte yorum yapın diye yazıp bırakmayın arkadaşlar. Mesela örneğin anne bir gelsene. Anneciğim video çekiyorum ama sessiz olmanı istemiştim senden tatlım.
Anne bir gel ya. Arkadaşlar Cherry işte. Efendim tatlım. Anne ben sıkıldım, bana kitap okusana. Tatlım ama video çekiyorum, sonra okusam olur mu? Bak videom zaten çok kısa, Tocatuber nasıl olunur? Ama annem ben kitap okumak istiyorum. Üf, sen kendin de okuyamıyorsun değil mi? Evet anne, bana başka bir şey ver. Bunlarla oyna tatlım, bak Lego ne güzel. Anne ya ben burada oynayamam ki, bu iş çok daha iyi. Benim odamda oynamak ister misin? Oy oy. Hemen Legolarımı da alayım. Gel tatlım. Evet. Bak benim odamda oyna rahat rahat. Ben buraya oturamıyorum. Gel tatlım gel. Bak hiçbir şey karıştırmadan doğru düzgün otur oyna. Tamam. Ya bunu sen mi yaptın? Evet anne. Hadi bir şeye dokunmadan doğru düzgün oyna tatlım. Bir daha da beni çağırma lütfen. Cherry işte arkadaşlar, Cherry. En son ne diyordum? Evet işte şeyin açıklamanızı güzel yazın. Ve arkadaşlar hedef koyun kendinize. Şöyle kenarda da görüyorsunuz zaten, şu kenarda görüldüğü gibi bir tane açıklama yazabilirsiniz. Ben arkadaşlar neden yanına Twig yazdım? Çünkü siz benim Twiglerimsiniz. Bu yüzden 100 Twig, mesela 100 Twig'e çok az kaldı. Arkadaşlar siz mesela kanalı ilk açıyorsunuz ve 0 aboneniz varsa önce 50 aboneden başlayın. Ve arkadaşlar şunu da yazmayı unutmayın ki arkadaşlar açıklamanıza. Ben yazmadım ama yazarım belki. İşte mesela arkadaşlar 100 abone olacağımızda veya 10 abone olacağımızda şöyle şöyle videolar çekeceğim diye. Böylece arkadaşlar derler ki ben bu videoyu istiyorum, abone olayım ki artsın ve hemen o video gelsin derler arkadaşlar. Bu şekilde açıklamanızı da yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sıra geldi video yüklemeye. Videonuzu çektiniz ve yüklediniz. Sırada kapak fotoğrafı var. Anne! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tatlım baksana video çekiyorum dedim. Bak kızıyorum ama. Anne ben de Gülay'dan sıkıldım. Bana bir şey başka bir şey değil. Üf, tatlım ya. Sen oyuncaklarınla oynamak ister misin yoksa aşağı katına inip başka bir şey mi yapmak istersin? Anne ben oyuncak evimde oynayacağım. Gel tatlım, tamam. Şunu da bırakıyorum o zaman. Bak oyuncak evinde uslu uslu oyna. Tamam mı? Beni çağırma lütfen. Üf, tamam anne ya. Bir şey değil, konuda sinirleniyorsun ya. Devam ediyoruz. Anne.
Tatlım ama video çekiyorum. Anne ben acıktım. Tatlım bekleyemez misin? Daha sana yeni çikolata verdim. Anne ama ben acıktım. Ne vereyim? Mama. Arkadaşlar ben bir içeriye bir mama getireyim bir dakika. Bu video böyle geçecek sanırım. Al tatlım ye bari. Mama. Bir daha beni çağırma lütfen. En son arkadaşlar kapak fotoğrafı tasarlama. Peki arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki kapak fotoğrafı nasıl tasarlanır? Bu videoda arkadaşlar kapak fotoğrafını benim nasıl tasarladığımla ilgili bir tane videom vardı. Hemen ona gidip izleyebilirsiniz. Şu üstteki butona bir dakika, şu üstteki yere tıklayarak gidin ve gidin. Zorlamıyorum tabii ki, gidip izleyebilirsiniz. İşte arkadaşlar oradan izleyebilirsiniz. Mesela şurada görmüş olduğunuz gibi bunun gibi güzel kapak fotoğrafları tasarlayabilirsiniz bence. Hoş görünür, tatlı görünür. Konuşamadım neyse. Sırada arkadaşlar videonuzu yüklediğiniz sıra videonuzun açıklama kısmına geldim. Şimdi arkadaşlar oraya eğer sosyal medya hesaplarınız varsa onları yazın. Bir de arkadaşlar tags koyun. Tags ne diye sorarsanız şu kenarda gördüğünüz şeylerden koyun arkadaşlar. Mesela burada ne yazıyor? Mesela atıyorum burada yazmıyor olabilir ama arkadaşlar atıyorum burada şey yazıyor diyelim mi? Ne yazsın? Modern Mansion House Design yazıyor. Bir arkadaşlar onu yazdığınızda buraya çıkacak ama yani design olmasa bile bu sizin videonuz çıkar önde falan filan yani. O yüzden arkadaşlar onları yazarsanız daha iyi olur. Böylece öne çıkma şeyiniz artar. Şimdi arkadaşlar videonuzu yüklediniz. Bu arada arkadaşlar videoyu çekerken olan küçük bir yere atlamışım. Arkadaşlar mesela benim adım Toca Twig. O yüzden takipçilerime de Twiglerim diye sesleniyorum. Onun gibi seslenirseniz arkadaşlar bence daha iyi olur. Daha hoş durur. İşte arkadaşlar takipçilerinizi ben eskiden hep öyle yapıyordum. Arkadaşlar diyordum. Arkadaşlar yerine mesela ponçiklerim, minnoşlarım, tatlışlarım, twiglerim. Tabii siz twiglerim demeyin. Arkadaşlar bunun gibi şeyler yapabilirsiniz. Sıra geldi arkadaşlar. Banner ve şey düzenleme. Banner düzenlemek ve profil fotoğrafı. Bunları yaparsanız daha hoş görünür. Şimdi onların nasıl yapılacağı ile ilgili bir tane de video. Anne! Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Efendim tatlım. Anne ben bitirdim. Tamam tatlım. Tamam. Tamam. Bak kızıyorum tatlım. Hep beni çağırıyorsun. Bırak şunu da. Bırak. Gel. Bir dakika, nereye gidiyorum ben? Tatlım otur. Tamam mı? Oyna. Oyna tablet. Bak izin veriyorum. Ama anne gün içerisinde sadece 2 saat tablet oynayabiliyorduk. Ben bugün şeyimi harcadım. Oyna tatlım. Bugün ne kadar istersen oyna. Bana bulaşma tatlım lütfen. Lütfen sessiz ol tatlım ya. Uf. Allah'ım ya. En son nerede kalmıştık? Banner ve profil fotoğrafı düzen yapın arkadaşlar. Onların nasıl yapıldığıyla ilgili de falan bir şeyler, videolar falan paylaşırım. Şu işte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunun gibi bir banner falan tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benimkine benzer yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi arkadaşlar video içi şeylere, oyun içi şeylere geldik. Arkadaşlar oyunda kendinize özgü bir eviniz olsun. Mesela küçük eviniz olmasın. Kendinize özgü bir eviniz olsun. Ve kimseden çalmayın arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar karakterinizin saçı, özellikleri falan, saç tonu falan hiç kimseye benzemesin. Mesela arkadaşlar biri çıka gelip benim saçımın aynısını yaparsa arkadaşlar olmaz. Çünkü bu benim saçım. Ben kendim böyle istemişim. Kimseye benzemesini istiyorum. Tabii arkadaşlar bilmeden yaptıysa bu sıkıntı değil ama bilerek yaptıysa bu kopyalama olur. Mesela arkadaşlar ben olmaz. Çünkü bu benim saçım. Ben kendim böyle istemişim. Kimseye benzemesini istiyorum. Tabii arkadaşlar bilmeden yaptıysa bu sıkıntı değil ama bilerek yaptıysa bu kopyalama olur. Mesela arkadaşlar ben kimsede bu saçı görmedim şu ana kadar. O yüzden bunu kullanıyorum. Eski saçım sanırım birkaç YouTuber'da falan vardır diye düşünüyorum. Çünkü o çok güzel bir saçtı. Ay bu çiçeği de beğendim. Neyse devam edelim. İşte arkadaşlar öyle olsun ve kendinize özgü video fikirleri bulun. Anne! Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, sen bana sabır ver. Ne oldu tatlım yine? Anne bu tablet açılmıyor. Tatlım sen dün akşam bunu oynarken şarja taktın mı bakayım? Hayır takmadım anne. Bak ne diyor, şarjınız bitmiştir diyor.
Tamam. Dur, ne şarj bitmesi ya? Açık kızım bu. Ne oynayacaksın? Ben açayım. Anne ben şu oynayayım ben. PKX'de. PKX'de. Al bir dakika. Al PKX'de oyna tatlım. Evet arkadaşlar, en son ne diyordum? En son ne dediğimi unuttum. Evet, en son ne diyordum ben? Kendinize özgü karakteriniz olsun diyordum en son. Ona göre arkadaşlar kendinize özgü karakteriniz olsun. Kendiniz videolar paylaşmaya çalışın. Mesela arkadaşlar şuralarda video fikirleri yazıyor. İstediğinizi beğenin, alın. Ve arkadaşlar bu şekildeydi. Ondan sonra başka ne var? Bir dakika. Düşünüyorum şu an. Anne! Allah'ım ya Rabbim ya. Efendim tatlım. Anne ben sıkıldım ya, oynamayacağım. Bir dakika, oyun kapanıyor anne, bir dakika. Şuraya koyayım bir dakika. Anne ben uyumak istiyorum. Tamam tatlım. Uyu bakalım. İyi geceler tatlım. Arkadaşlar sanırım bu kadardı. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın Twiglerim. Sizleri çok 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 öpüyorum ve öpüşüyorum. Yani sizi öpüyorum. Twiglerim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Anne!